Evet, öncelikle biz bu maç için çok çalışmıştık. Benim üç Avrupa şampiyonluğum, beş Türkiye şampiyonluğum var. Ee, bu müsabaka için de çok uzun yıllardır çalışıyorum. Ee, pandemide olsun antrenmanları bırakmadım hocam eşliğinde. Ve e, bir aylık bir kamp sürecimiz oldu Kastamonu'da, tesisimizde, kendi boks tesisimizde. Daha sonra e, on beş günlük bir müsabaka oldu, Dünya Şampiyonası. Orada e, çeyrek finalde Hintli rakibimi, yarı finalde Polonyalı, finalde de Rus rakibimi yenerek beş sıfır e, dünya şampiyonu oldum. İstiklal Marşı'mızı okuttum. Çok gururlandım. E, çok mutlu oldum şehitlerimizin huzurunda. Evet, hepsi beş sıfır. Evet, Hintli rakibimi nakavt ettim. E, benim iki bin on dokuza kadar bütün maçlarım nakavtla geçiyordu. Fakat kategorim yükseldikçe artık rakiplerim de Avrupa'da kendini geliştirerek sonuçta Avrupa'nın en iyileri geliyor. Orada artık sayıyla almaya başladım ama hep beş sıfır, hep üstün aldım maçlarımı. E, hiç yenilgim yok. Avrupa şampiyonu olduktan sonra hedefim dünya şampiyonluğu diyordum. Dünya şampiyonluğunu aldım. Şimdi ise hedefim olimpiyatlar. Olimpiyatlarda altın madalya almak istiyorum inşallah. Onun için çalışmaya başladık. Evet, artık benim yıldız ve gençler bitti. Ben artık şu an büyük kategorisindeyim. Gençlerde son müsabakam dünya şampiyonluğuydu. Onu da aldım, inşallah büyüklere. Benim hep çalışmam aynı şekilde. Benim günde üç idmanım oluyor. Hani milli takım kampında bile iki idman yapıyoruz ama ben kendi evimde üç idman yapıyorum. Sabah, öğle, akşam. Sabah koşum, öğle ağırlık antrenmanım, akşam boks antrenmanım veya istisna durumlara göre değişiyor. Ama hiç çalışmamı bırakmadım pandemide olsun. Ee, bu şekilde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.